Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yeni selfie geldi. İşte Turan'ın yeni görüntülerini sizler için videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.